Bu sezonun Serie A şampiyonu penaltı atışları sonucunda belirlenebilir. İtalya Ligi'nde Inter ve Napoli arasındaki şampiyonluk yarışında heyecan haftalar geçtikçe artıyor. Hafta sonunda Inter'in Bologna deplasmanından puansız ayrılması ve ikinci sırada bulunan Napoli'nin ise Monza'ya karşı deplasmanda üç puan alması sonucunda iki takım da bitime beş hafta kala yetmiş bir puana ulaştı. Pek çok ligde sıralama iki takım arasında oynanan maç skorlarına veya genel averaja bakarak belirlense de Serie A'da format daha farklı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda yürürlüğe giren kurala göre eğer sezon sonunda ligin zirvesindeki iki takımın puanı eşitse şampiyon bu takımlar arasında oynanacak tek maçlık bir finalle belirleniyor. Averaj olarak önde olan takımın evinde oynanacak final maçında doksan dakika boyunca eşitlik bozulmazsa şampiyonu belirlemek için direkt olarak penaltı atışlarına geçilecek. Önceki yıllarda da başvurulan bu kural sebebiyle bin dokuz yüz altmış dört yılının şampiyonu bir final maçıyla belirlenmiş ve kupaya uzanan takım Inter'i iki sıfırlık skorla mağlup eden Bologna olmuştu. Sadece şampiyon da değil, küme düşme hattında bulunan takımlar da puan eşitliği halinde ligde kalmak için play-out oynamak durumunda. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu sonunda ligi on yedinci ve on sekizinci sırada bitiren Spezia ve Verona'nın mücadelesinde kazanan üç birlik skorla Verona olmuş ve Spezia Serie B'ye düşmüştü. Sizce Inter ve Napoli şampiyonluk için bir final maçı oynamak durumunda kalırsa kazanan taraf kim olur?
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.